Herkesi saygıyla selamlayarak başlıyorum. Şimdi insanların hastalıklarla e, ilişkisi, hastalıklara karşı korunması ile ilgili çalışmaları aslında çok e, eski. E, biz e, bağışıklama ile ilgili ilk e, metinlerin aslında Yunan tarihçiliği, tarihin tarihçiliğinde öğretici tarihçilik diye geçen çok önemli bir tarihçi e, Tukidides'in metinlerinde görüyoruz veba ile ilgili. E, veba geçirenlerin bir daha hastalanmadığını kolay kolay diye yazmış. Ama biz mesela halk sağlıkçılar kendi epidemiyoloji eğitimimizde en çok Doktor Panum'u biliriz. bin sekiz yüz kırk altıda Faroe Adaları'nda biliyorsunuz altmış beş yıl sonra bir kızamık salgını olmuştur ve Danimarkalı doktor olan Panum da buraya kraliyet tarafından bunları bir incele diye gönderilmiştir. Panum orada çok enteresan bir şey fark ediyor. Daha önce altmış beş yıl önceki kızamık salgınında enfeksiyonu geçirmiş olan kişilerin, yani yaşlı insanların enfeksiyonu tekrar almadıklarını ve aslında bir anlamda yaşam boyu korun-, korunduklarını tanımlıyor. Çok önemli bir bulgu olarak hala kullandığımız bir bulgudur. Budist rahiplerle ilgili bilgiler var. Yılanları kendilerini ısırtıyorlar ki yılan zehirlerine karşı korunabilsinler. Ama hepimizin bildiği aslında klasik anlamda sistematik ilk girişimler on beşinci yüzyılda Çinli, Çinliler tarafından geliştiriliyor. Sung Hanedanı döneminde çiçek hastalığından korunmak için ciltteki iltihaplı madde sağlıklı kişilerin burnu taraf, burnuna veriliyor. Burnu tarafından çekilmesi sağlanıyor ve bu işleme de variolasyon deniyor bildiğiniz gibi. Aslında Latince püstül ya da çiçek hastalığı anlamına geliyor. Varus ya da var, varius anlamındaki benekten geldiği düşünülüyor. E, variola e, bu çiçek hastalığı a, a, olarak belgelenmiş birçok metinde daha sonra geçiyor. Bizans İmparatoru Justinianus'un, birinci Justinianus'un metinlerinde var. Yüzyıllar boyunca çiçek hastalığı bu şekilde kullanılıyor ve insanların hayatında çok önemli oluyor. Ee, bir e, önemli şey de İngilizce'de smallpox diye geçer. Yani küçük benekler, günlük küçük çiçekler. Çünkü aslında bir de sifilisin özellikle o dönemde verdiği Great Pox dedikleri büyük çiçekler de vardır. Ee, bu çalışmalar işte özellikle ticari hareketlilikler oldukça biliyorsunuz çiçek, e, çiçek hastalığının bu uygulaması Çin'den Osmanlı e, İmparatorluğu'na da on yedinci yüzyılda geçtiğini biliyoruz ve bunu işlem, bu işlem uygulandığı şekliyle çok daha hafif geçirmeye başlıyor insanlar. Tam bu sıralarda İngiliz Büyükelçisi'nin eşi olan, yine hepimizin konuyla ilgilenen, çok yakından tanıdığı Lady Mary Wortley Montagu ya mektuplar yazmaya başlıyor ülkesine İşte ülkesine yazdığı mektuplar döneminde Avrupa çiçek hastalığından hani gerçekten kasılıp kavruluyor. İşte insanlar enfekte kişilerin yüzde yirmisini altmışını öldüren, çocuklar olduğu zaman da yüzde seksenini öldüren bir enfeksiyon. Gerçekten vebadan sonra en çok korktukları hastalıklardan bir tanesi. Öyle ki örneğin bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ortadan kaldırıldığında aşı sayesinde yaklaşık beş yüz milyon insanın, yani bugün işte bir, e, Amerika'nın neredeyse iki katı kadar bir, e, şeyin, bizim ülkemizin kaç katı kadar bir, e, insan grubunun ne yazık ki ölümüne sebep olduğunu biliyoruz. E, Lady Montagu kendisi de çiçek hastalığı yaşayan ve yüzünde lekeleri olan bir insan ve çok etki, ilgileniyor. Özellikle çocuklarına yapılmasını istiyor ve küçük çocuğuna da bunu yaptırıyor. Burada işte C şunu söylüyor, e, kurumaya yüz tutmuş bir cerahatin içinden diyor, e, bir miktar alınıyor, bir ceviz kabuğunda bu karıştırılıyor. Daha sonra iğne bu ceviz kabuğundaki sıvıya batırılıyor ve iğne ile sağlam kişinin, yani korunması beklenen kişinin aslında koluna çizik yapılarak bir aşılama yapılıyor deniyor. Ve bu şeyden sonra, bu anlatıdan sonra yaygın bir şekilde Avrupa'da kullanılmaya başlanıyor. Ama kullanılmasıyla birlikte bu, yani aşılamanın ilk aslında bu halin kullanılmasıyla birlikte ilk aşı tartışmaları, aşı karşıtlığı ile ilgili süreçlerde başlamış oluyor. Çok enteresan o dönemde kullanılan metinler var. Örneğin bazı din adamları, Edmund Massey burada öne çıkıyor. Diyor ki aslında bizim günahlarımız var insanlar olarak ve bunun bedelini tabii ki hastalıklarla ödemek zorundayız diyor. Bazı din, din adamları eğer siz bunu diyor, eğer diyor işte bilmem kaç tane hastalık var ve işte onlardan bir tanesini yok ederseniz daha da kötüleri gelecektir diyor. Ee, Burada sadece bu Avrupa'da olmuyor. Avrupa e, göçmenliğin özellikle gittiği ve işte yeni Amerika'da, yani Amerika'da ya da yeni İngiltere, New England gibi bölgelerde de aslında çok ciddi bir çiçek hastalığı sorunu var. Burada e, çok savunucuları oluyor. Mesela bunlardan biri Cotton Mather'dir ama kendisi o kadar çok e, tepkiyle karşı karşıya kalıyor ki evi taşlanıyor, yakılmaya çalışılıyor vesaire. İngiliz doktor Edward Jenner e, bütün bu variolasyon işlemlerini uygularken şunu fark ediyor. E, sığır çiçeği, e, sığırlarla uğraşan, daha doğrusu inekleri süt sağan kadınların aslında ineklerden inek çiçeğini aldığını ve bunların insan çiçek hastalığını çok daha hafif geçirdiğini fark ediyor. Biliyorsunuz gözlem özellikle son derece önemli. O yüzden de vakka, yani ineklerden geçen anlamında inek e, kökenini kullanarak ilk kez klasik anlamda bizim aşılamayı, vaccination dediğimiz şeyi başlatıyor. Ama bu da Jenner'ı yine işte aşı karşıtlığı ile ilgili süreçlerin en önemli aslında muhalefet, e, karşılaştığı insan haline getiriyor. E, o dönemdeki metinler de çok enteresan. Örneğin e, insanın aslında kutsal yapısına doğal yasaya aykırı olduğu özellikle iddia ediliyor. İnek çiçeği yüzlü çocuklar, insanlar resmediliyor ve hatta öyle çizimler var ki işte inek boynuzlarının her tarafından, insan vücudunun her tarafından çıktığı e, gerçekten de böyle çizimler var. Korkutucu çizimler hızla artıyor ve açıkçası e, burada e, pek çok e, gösteri de yapılmaya başlıyor. Mesela bin sekiz yüz seksen beşte Londra'da yapılan bir, İngiltere'de yapılan bir e, gösteri var. yüz bin kişinin e, karşı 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 aşı karşıtı olarak yürüdüğü biliniyor. Ço- çocuk tabutları taşıyorlar ve Jenner'ın kuklaları yakılıyor. Eski kıtayı e, yeni kıta Amerika'da izliyor. Orada da pek çok sorunlar oluyor. Özellikle herhangi bir nedenle çocuğunu kaybetmiş anneleri e, ön tarafa koyarak bunu aşı karşıtlığında aslında kullanmaya başlıyorlar. Ama ne söylenirse söylensin aşıların işe yaradığının üstü kapatılamıyor. Bunun üzerinde bin dokuz yüzlerin başına geldiğinde biraz önce e, Bülent Hocam'ın da e, dikkati çektiği gibi özellikle çok özel gruplar başta olmak üzere aşıların toplum bağışıklığını sağladığı ve devletlerin toplumun iyiliği için zorunlu aşıları uygulama hakkına sahip oldukları şeklindeki ülke mevzuatları çoğalmaya başlıyor. İkinci Dünya Savaşı ve Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda askerlerin korunmasıyla ilgili aşı çok yaygın kullanılıyor. Ee, bu dönemde farklı olarak özellikle veriler de çok iyi izleniyor ve aşıların yaptığı aslında büyük dönüşüm, insanları nasıl koruduğu verilerle, bilgiye dayalı olarak da gö- gösterilebiliyor. Şimdi tabii bu dönemde e, başka birçok karşıtlık da var ama yine bizim hep bildiğimiz açıkçası çok yıkıcı bir çalışmanın etkisini özellikle bir kısaca değinmek istiyorum. Bu da özellikle aşıların otizme neden olduğu ile ilgili konuşmacılarımız da bahsedeceklerdir. Burada özellikle Andrew Wakefield'in Lancet'te yayınladığı ve aslında gerçekten bir bilimsel garabe diye söyleyebileceğim bir çalışmanın sonucu bu. Çok detaylarına girmeyeceğim, mutlaka yer vereceklerdir. Ama burada şunu söyleyeyim, bu aslında bir bilim, bilim, e, bilimsel bir dayanağı olmayan, metodolojik ciddi problemleri olan bir çalışma ve daha sonra da zaten Lancet raporu geri çıkıyor ve çek, çekmek çekiyor. E, Wakefield'in Birleşik Krallık'ta doktorluk yapması yasaklanıyor. E, ama ne yazık ki olan oluyor. Çok büyük, büyük yıkıcı bir zarar veriyor ve aşı karşıtları tarafından bu çalışmaya her zaman atıfta bulunulmaya ne yazık ki devam ediyor. Wakefield Avrupa'da kalamıyor ve Amerika'ya taşınıyor. iki bin on altı yılında bir aşı karşıtı film yapıyor. Aynı yılda Donald Trump'ın seçim yarışında açılış balosunda aslında yer alıyor. Biliyorsunuz Covid on dokuz döneminde biz özellikle e, başkanların seçim eyaletlerine göre aşı karşıtlığının da aslında e, oranlarında değiştiğini izlemiştik. E, bu da bu bilimsel duruşun aslında hani bu sağlık hep politik bir seçimdir diye bahsediyoruz. Çok önemli etkileşim içinde olduğunu gösteriyor. Şimdi e, Bülent Hocamız söyledi. Aslında çok büyük bir yelpaze aşı karşıtlığı, yani aşı tereddütünden tam karşıtlığa kadar sürüyor ve temelde üç farklı faktörle hocamızın söylediği ilişkilendiriliyor. Ve burada ben o faktörleri tekrar etmeyeyim. Bu çok e, yaygın kullanılan işte üç C modeli gerçekten. E, burada önemli olan şey şu, biz bu konuda aslında daha fazla çalışma yapmak zorundayız ve bazen de çalışmaları çok özelleştirilmiş gruplar için özel hale getirmek zorundayız. Ben bunu hep şey söylüyorum. Annelerimizin bir zamanlar böyle tayyörleri vardı, özel tayyör terzileri olurdu ve o terziler tam da özel kalıplarla bedene en uygun kıyafetleri çıkartırlardı. Aşı tereddütü ya da kararsızlığına bu özel dikim terziler mantığıyla yaklaşmak gerektiği söyleniyor. Ben de buna çok katılıyorum. Aşılanmamış ya da yetersiz aşılanmış topluluklarda özellikle bir açık bir diyalog olması son derece önemli. Başta sağlık personelleri ve toplum liderleri olarak onların aslında katılımı ve bu konulardaki ellerinin güçlendirilmesi son derece önemli. Tam bir sosyal seferberlik başlatmak zorundayız. Aslında aşı konusunda bilgiyi, farkındalığı arttırmakla ilgili. Bunları yapabiliriz. Bu sempozyumun en önemli aslında hedeflerinden biri bundan sonrası yapılan, yapılması gerekenleri özellikle konuşmayı sağlamak. İletişim herhangi bir bağışıklama programının en önemli kilit parçası, aracı, biz bunu biliyoruz. Özellikle bununla ilgili politikalar geliştirmek zorundayız. Günümüzde aşı savunucu, aşı karşıtları ile ilgili bireysel özgürlüklerin çok e, söylendiğini biliyoruz biz. Mutlak ve sınırsız özgürlük, yani aslında negatif özgürlüğü tartışmak zorundayız. Nerede bitiyor, nerede başlıyor? Bunun nasıl sorunlar yaratabileceğiyle ilgili sonuçları tartışmak zorundayız. Covid on dokuz pandemisi de bize bu dönemde büyük bir e, şey deneyim kazandırdı. E, aslında birbirimize ilk bizim hani çocukluk dönemi, çocuklarımızın dönemindeki Aslan Kral'daki zincirler gibi bağlıyız. Gerçekten bir anlamda hepimiz birimiz, birimiz hepimiz içiyiz. O yüzden de bulunduğumuz toplumların parçası olarak topluma yapmış olduğumuz katkıları yine bizi, e, bize döneceğini, bana döneceğini aslında bilmek durumundayız diye düşünüyorum ve hepinize dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.